Herkese merhaba. Aras Çınar'ın yeni oyuncağı geldi bugün ve babasıyla şöyle göstereyim herkese. Harika bir parkur kurdular ve şimdi kaç tane araba var? 7 tane galiba.
17 tane.
7 tane arabayı deneyecekler. Hadi bakalım anneciğim.
Hadi bakalım. Bas.
Bas.
Basmıyor.
Bas anneciğim.
Bas bakalım.
Wow!
Birinci araba gitti.
Harika.
Sıra 2'de.
Bas anneciğim.
Bas bakalım. İki kaza yaptı.
İki kaza yaptı.
Dur bekle. 3 de kaza yaptı. Bunlar dursun. Çek bakalım.
Haydi bakalım.
4 uçtu.
4 uçtu. 5.
Vur bakalım.
Ver.
Bu olmadı.
5 yarıda kaldı. Haydi Aras tekrar dene anneciğim. Wow, 5 çok güzel geldi.
Bu yaklaştı. Şunu atalım.
Haydi bakalım.
Bir daha.
Bir daha dene.
Dur bekle. Bas. Bir saniye. Bir daha. Bu da gitmedi. Bir daha bunu deneyelim.
Wow.
Bu üç tane sanki yolunu buldu gibi.
Sen ne var?
Bir daha deneyelim. Başla.
Tekrar dene anneciğim.
Dur bir saniye. Bas.
Bak bak şey.
İşte bu. Bu çok güzel gidiyor.
Wow, Aras bu harika geldi. Aferin.
Bir daha.
Bir daha dene anneciğim.
Bu orada bir takıldı.
Wow.
Buna da devam edelim. Bas bakalım.
Böyle bakacağım.
O ikisi birlikte gidiyor. Bunlar da tamam.
Bir daha.
Bas bakalım. Evet.
Aferin anneciğim, çok güzel oldu.
Siyah da gidiyor. Bu kaldı.
Siyahın hızı yetmedi sanki.
Kamyon biraz yoldan çıktı. Maviyi de alalım.
Kamyon kaza yaptı.
Buna da basman lazım. Senin yerine ben basıyorum.
Kabul.
Uçtu. Getir arabaları tekrar.
Geçiyor.
Baştan başlayalım. Çok iyi gitmiyor.
Aras, yeni oyuncağını sevdin mi?
Sevdim.
Güzel mi?
Şey güzel.
Getir bakalım. Gel. Basma sırası sende.
Evet.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım anneciğim.
Arabaları dizdik yine.
Aras bu araba harika gidiyor ya. En güzel bu araba gidiyor oğlum.
Şimdi sıra sende yine. Bu da yetişti.
Bu da güzel gitti.
Bana sen yap.
Ben yapayım.
Wow, bu da çok güzel geldi.
3. Siyah arabayı sende sıra. Bu kaza yaptı yolda.
Bu yarıda kaldı.
Bu sanki biraz büyük bir araba. Gider mi? Bu da ters döndü.
Haydi bakalım.
Bakalım bu nasıl gidecek. Hop, yoldan çıktı. Bence en güzeli şu. Balon elinde olan.
Bence siz daha farklı bir parkur daha denemelisiniz.
Geliyor.
1, 2, 3. Wow!
Dadam.
Baba. Bak bak.